İnnel hamdeleillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyühen-nâsu ittakû rabbakumul-lezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavcehâ ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâen vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fawzen azîmâ. Emmâ ba'd. Fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayrel hedî hedî Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kullu muhdesetin bid'a ve kullu bid'atin dalâle ve kullu dalâletin finnâr. Euzu billahi minen nâr. Hamd alemlere Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Ona hamd ederiz, ondan mağfiret dileriz. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesine, sahabelerine, tabi tabinlere Allah'ın selamı ve rahmeti onların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, sohbetime başlamadan önce hatırlattıracağım bir şeyler, ondan sonra konuma dair e, bahsedeceğim. Değerli kardeşlerim, bir ay evveli size bir konuyla alakalı bahsettim. O da Allah'ın kulları üzerine hakkı nedir? Soruyla alakalı bahsettim. Buradaki özelliği şunu açıkladım sizlere. Muaz bin Cebel radıyallahu anh bir merkebin üzerindeyken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona soruyor. Ya Muaz, etedri ma hakkullah? Ey Muaz, Allah'ın kullarının üzerine hakkı nedir bilir misin? Muaz bin Cebel radıyallahu anh dedi ki Allah ve Resuluhu a'lem. Allah ve Resulü daha iyi bilir diyor. Allah'ın kulları üzerine hakkı ona ibadet edip onu birleyerek şirkten sakınmakla alakalıdır.
Bu buradaki bölümde kaldı. Yani hadisin devamında buradaki Allah'a ibadet yapmak, ona hiçbir şey ortak koşmamak, kastedilen şey imandır, tevhiddir, usulü dindir, alakalı anlamamız. Diğer tarafta şirktir, küfürdür, tağutluktur, alakalı meseleler vardır. Biz değerli kardeşlerim, hatırlarsanız Allah'a imanla alakalı bahsettik. Çünkü Allah'a imanın noktaları gelmesi fıtrat, akıl, his ve duyulardırlar. Bunlar gereken şeylerdirler Müslümana. Öncelikle iman nedir dedik ve Allah'a iman etmemiz nedir dedik. Bundan devam edeceğiz ama bugün başka bir konu ele alacağız. Çünkü hadisin bölümünde Allah'a ibadetle alakalı konular bahsedecek. Arka arkaya gelecek. Çünkü bunlar özellikle insanların yanlışa düştüğü bir yerde onları düzeltmektir değerli kardeşlerim. Bu da şunu dememiz gerekiyor değerli kardeşlerim. İman ehli her zaman Allah Subhanahu ve Teala'ya tövbe ediyor. İman ehli her zaman Allah'a tövbe ediyor. Her zaman Allah'tan bağışlama diliyor. Fakat iman ehli olmayan Allah'ın hakkını yerine getirmiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü o, o hakkı hakikaten anlamamıştır. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala bize bir haklardan Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Eğer tövbe eder, namaz kılar, zekat verirseniz dinde kardeşimsiniz. Allah şartı koydu tövbeyi. Tövbe edilse kimin hakkıdır? Allah Subhanahu ve Teala'nın hakkıdır. Onun için tövbe etmek Allah'ın kulları üzerine hak, hakkıdır. Kim tövbe etmesi? Bize dahildir. Bizler de Allah'a devamlı tövbe eden kullarda olmamız gerekiyor. Karşıdaki iman etmeyen kişiye de tövbe etmesi gerekiyor. Ne için? Şartı var. Eğer tövbe edilse, günahlardan sıyrılırsalar, şirklerden sıyrılırsalar, imana dalırsalar onlar için faydadır. Nerede fayda? Dünyada da ahirette de fayda. Fakat değerli kardeşlerim, şu insanın insanın noktasına bak. İnsanın hayatında hangi olaylardan ve felaketler karşılayacağına bilemez. Hangi olay senin başına, hangi musibet gelecek sana, hangi problemler gelecek sana, sen bunu beklemiyorsun. Bir gün dikkat edin, bir gün sağlıklıdır, bir gün hasta, bir gün zengindir, bir gün fakirdir, bir gün boştur, bir gün uğraşıyor, meşguldür.
Hep insanoğlunda bir şey var diyor. Şimdi soruyoruz. Sen bir gün hastayken Allah sana sağlıklı veriyor mu? Geçiyor günler sağlıklı veriyor. Sen zengin iken Allah'ın Azze ve Celle'nin nimetini nankörlük yapıyor. Allah'ın farzlarını yerine getirmiyor. Allah seni bir gün fakir eder. Bir gün boştur, meşgul olma. Ve Allah Subhanahu ve Teala'nın ayette insan başı boşuna mı yaratıldığı zannetti? Dökülen bir meniden değil miydi? Sen boş değilsin. Allah Subhanahu ve Teala peygambere de o. Bir işi yaptıktan sonra başka işe devam et. İnşirah suresinde Allah Subhanahu ve Teala bize diyor. Bir gün daha uğraşıyor. Neyle uğraşıyor? Beş şeyden önce beş şeyin kıymetini, değerini bilin. Meşguliyetinden önce boş vaktinin değerini. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste bize ne diyor? İki nimet var ki onu değerlendirin. Hangi nimet? Boş vakit ve sağlığınızdır. Biz değerli kardeşlerim, bugün ne kadar boş vakitlerimiz geçiyor, ne kadar işlerle meşgulüz. Ama şunu bilmemiz ki bu sebeple akıllı bir kimsenin vaktini, dini ve dünya için hayırlı olan şeylerle değerlendirmesi gerekir. Ne zaman değerlendireceğiz? Dünyamızla, dinle alakamızı. Ama biz bugün dünyamıza değer veriyoruz, dinimize değer vermiyoruz. Ne için dinimize değer vermiyoruz? Kıymetini, nedenini mi bilmiyoruz? Hayır, bilakis yönlenmiyoruz. Adımı atmıyoruz. Onun için bugün değerli kardeşlerim, bizlerin eksikliğimiz olmasının sebebi de bundan dolayı. Hemen içten samimi bir şekilde Allah Subhanahu ve Teala bilerek yahut bilmeyerek işlediği günahı ve kabahlardan dolayı bağışlama istemelisin. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi on yedinci ayette diyor? Allah'ın kabulünün üzerine aldığı tövbe ancak cehalet nedeniyle kötülük yapanların sonradan tövbe edenlerinkidir. İşte Allah böylelerin tövbesini kabul eder. Allah bilenden hüküm ve hikmet sahibidir. Şimdi değerli kardeşlerim şunu dememiz gerekiyor. Allah-u Teala ancak bilmeyerek, şimdi bugün bilmeyerek ve bilerek diyoruz. Bilmeyerek kötülük yapıp sonra can boğaza gelmeden, ruhunu teslim alacak meleği görmeden önce bilse bile olsa tövbe edenlerin tövbesini kabul edeceğine haber veriyor.
Bak can boğaza gelmeden tövbeleri kabul ediyor. Ama bugün insanoğlu ümidini kesmiştir. Tövbe etmiyor ve yine dalmayın değerli kardeşlerim. İbn-i Kesir Rahimullah bu ayetin tefsirinde diyor ki Mücahit ve birçokları Allah'a gerek hata ile ve gerekse kasten bilerek günah eden herkesin günahtan vazgeçinceye kadar cahil olduğunu söylemişlerdir. Bilerek ve bilmeyerek. Bakın bu yaptığımız cehaletimizden dolayıdır. Biliyor, bilinçlisin. Karşıdaki diyor bilinçli bir şekilde değil. Ama ikisinin de üzerine günahların veballeri üzerine vardır. Ve devam ediyor ki Katade Ebu Aliye'den şöyle dediğini nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına kulun düşmüş olduğu işte bu şeyde her günah bilgisizlik iledir derlerdi. Hep bilgisi, hep cehalet üzerine. Bakın biz biliyoruz. Bile bile günahlar işliyoruz. Bile bile günahlara dalıyoruz. Bilmeyerek değil. Adam işlemiş bilmeyerek bir günah geliyor. Hoca ben günah mı işledim, bunu yaptım. Bilmeden sorması gerekiyor, bu günah mıdır? Orada da yanlışlarımız var. Ve biz bugün değerli kardeşlerim bunları bilmemiz gerektiğini deniyor. Bakın Abdullah İbni Ömer bize rivayet ettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nakleder ki Peygamber şöyle buyurmuştur. Canı boğazına gelmedikçe Allahu Teala kulun tövbesini kabul eder. Can boğazına gelmedikçe Allah Azze ve Celle tövbesini kabul eder. Peki değerli kardeşlerim, bugün diyoruz ki şeytana uyuyoruz. Şeytanın yolunda tuzaklara uyuyoruz. Bugün günahlara dalıyoruz ve diyoruz Allah affetsin. Bu şeytanın istediğindendir. Şeytan bizi yönelttiriyor buraya. Fakat bakın Resulullah'ın hadislerinde bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bunu dikkat edeceksiniz. Şimdi bakın vaadi var Allah subhanahu ve teala'nın kullarının bağışlayacağına vaat ediyor. Ebu Said el-Hudri'den rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şöyle buyurmuştur. İblis senin izzetine yemin ederim ki Allah'a diyor, ruhları cesetleri olduğu sürece onları azdırıp yoldan çıkaracağım dedi. Yani onlara günaha sevk ettireceğim. İbadetlerden uzak etmeye sevk edeceğim.
Dedi. Allahu Teala der ki İzzet ve celalime yemin olsun ki onlar benden bağışlama diledik sürece onlar bağışlayacağım buyurmuştur. Diledikleri müddetçe, Allah'a tövbe ettiği müddetçe, Allah'tan bağışlama dilediği müddetçe Allah Subhanahu ve Teala bağışlayacak. Değerli kardeşlerim, bu hadislere denilir ki yaşamada ümidini olanlar, yani işte o yaşasın, ümidi var o insanın. İçindeyken Allah'a tövbeden, tövbesinin makbul olduğunun delilidir. İşte bunun için Allah-u Teala, işte Allah onların tövbesini kabul eder. Allah alimdir, bilendir ve hikmet sahibidir buyurmuştur. Yaşamaktan ümidini kesip ölüm meleği gördüğünde can boğazına hırıldamaya başlayıp göğsün ona dar gelir. Nefes hırıldayıp boğazına başına kadar çıktı ki can çekişme halidir diyor. Tövbe makbul o zaman değildir. O zaman kaçınıp kurtulabileceği zaman da değildir. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Gafir suresinin seksen dörtte bunu bahsediyor. Kötülük işleyip dururken ölüm gelip çatınca şimdi işte gerçekten tövbe ettim diyenlerin tövbesi makbul değildir buyurmuştur. Başka bir ayetinde de Allah Subhanahu ve Teala diyor, baskımızı görünce, baskı görünce yalnızca Allah'a inandım. Bu arada ortak koştuğum şeyleri inkar ettim. Tarihe bakıyoruz, tarihe. Musa Aleyhisselam'ın dönemine bakıyoruz. Musa Aleyhisselam'ın döneminde Firavun o, o kadar haddi aşmıştı. O kadar günaha batmış ki Kur'an-ı Kerim'de Ene Rabbukumul A'la demesine kadar batmıştı. Ben sizin en yüce Rabbinizim diyene kadar. Değerli kardeşlerim, Kızıl Deniz'i geçecek, Firavun'un arkasına kopuşacak ve dalgalar onun üzerine gelecek. Yani böyle Allah'a inanmayıp Allah'a ortak koşanlar o sıkıntı anında dehşete geleceği zaman ben Harun'un, Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim dedi. İman orada, orada tövbesi kabul edildi mi? Hayır. Tövbesi kabul edilmedi değerli kardeşim. Ha o can boğaza gelecek, tövbe kabul edilmeyecek. Değerli kardeşim, bu dediler ki ama baskımızı görüp de öylece inanmaları kendine fayda vermedi. Baskı gördüler ya. Onlar diyecek biz inandık ama fayda vermedi. Bu Allah'ın kanunudur diyor.
Ve Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayette şöyle diyor. Allah-u Teala güneşin batıda doğduğu gördüklerinde yeryüzü halkının tövbesini kabul edil kabul edilmeyeceğine hükmederek şöyle buyurdu. Rabbim ayetler geldiği gün kişi daha önce inanmamış ve imanda bir hayır kazanmamışsa iman ona hiçbir fayda veremez. En'am suresi yüz elli sekizinci ayette bahsediyor. Değerli kardeşlerim, burada birinci hutbenin alakalı zapt ettireceğim. Bir açıklama acil bahsedeyim. Birinci hutbemi bitireyim. Şimdi bize gelince değerli kardeşlerim, bakın dikkat edin. Bunlar bu ayetler ne içindir? Düşünün, bu ayetler ne içindir? Allah Subhanahu ve Teala bize ayetlerde bilmeyerek ve bilerek yaptığımız cehaletimizden dolayı Allah Subhanahu ve Teala tövbe etmemiz gerekiyor. Bu Allah'ın kulları üzerine hakkıdır. Sen Allah'a tövbe ettin mi? Ey kendini Müslüman diyen adam, sen Allah'a tövbe ettin mi? Sen bütün günahlarına tövbe ettin mi? Sen imana daldın mı? Ama sen dalmadın. Neden biliyor musun? Daha nefsinin istediklerini bırakamıyor. Daha hoşlandığı şeyleri bırakamıyor. Sen Allah Subhanahu ve Teala'dan ümidini o anda kestin. Acaba Allah Subhanahu ve Teala tövbemi kabul edecek mi? Allah tövbeleri kabul edendir. Biz tövbe etmemiz. Bu ayetlerde yok. Sen sonuna geldiğin zaman, can boğazına geldiği zaman, müşrik olarak yaşarsan, kafir olarak yaşarsan, e canın boğazına geldiği zaman sen iman üzerine ölmeyeceksin. Zaten iman üzerine ölmedin mi senin cenaze namazını kılamayacağız. Sana dua edemeyeceğiz. Ha seni defnederiz kafir olarak. Nasıl defnederiz seni? Babalarımız, annelerimiz, amcalarımız, dayılarımız, halalarımız kafir olarak üzerine ölürken senin hakkındır onu gömersen. Ama cenaze namazı yok, ama duası yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talib vefat ettiği zaman Ali'ye dedi, git babanı göm. Bugün değerli kardeşlerim, maalesef insanlar bu hakkı bilmiyor. İkinci hutbemizde Allah bizi neyi teşvik ediyor? Bakın neylere teşvik ediyor? Ne kadar bizler de müminler de tövbe etmemiz, Allah'tan bağışlama dilememiz bu Allah'ın hakkıdır bilmemiz gerektiğini belirtiyor. Berekallahu li ve lekum fil Kur'an-ı Kerim. Nefa'anillahu ve iyyakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahi li ve lekum ve lisâiril mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat festagfiru innehu huvel gafurur. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Şimdi Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayette dönüyor bütün Müslümanlara, bütün müminlere. Bakın bu ayeti kerime bizim için de insanlık için de ama müminlere daha fazla bahsediyor. Ve Allah Subhanahu ve Teala Nur suresinin sonuncu ayetleri bahsedecek. Hepiniz birden günahlardan tövbe ediniz ki kurtuluşa ereseniz ey müminler. Şimdi Allah Subhanahu ve Teala diyor hepimize, kime? Birine değil, ikisine değil, üçüsüne değil, hepsini bahsediyor. Tövbe edelim. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Allahu yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Bakara suresinde Allah Subhanahu ve Teala diyor. Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri seviyor. Allah'ın sevgisine ulaşmamız için, sevgili kullardan olmamız için Allah'a devamlı tövbe etmemiz gerekiyor. Ve Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayette ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Allah diyor, ey iman edenler, samimi bir tövbeyle Allah'a samimi tövbe edin. Samimi bir tövbeyle, nasuh tövbeyle diyor. Allah Subhanahu ve Teala tövbe edin. Çünkü Allah tövbe edenleri kabul eder. Bu Tahrim suresi sekizinci ayet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlar diyor ki ey insanlar diyor, Rabbinize tövbe edin. Çünkü ben Allah'a günde yüz defa tövbe ederim. Rabbinize tövbe edin. Bugün peygamber bize örnek. Peygamber yüz defa tövbe ediyor. Bakın diğer insanlara. Hani diyor ya, Allah affetsin gaflete düşmüşüm. Allah affetsin bulanıklığa düşmüşüm. Allah affetsin açıktan günah işliyor. Allah affetsin diyor. Ama sen bak bugün peygambere bakacaksın. Sen peygamber yolunda olacaksın. Peygamberin metodunda olacaksın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste bize şunu diyor. Gerçek şu ki bazen kalbime gaflet çöküyor. Hani kalbimize gaflet çöküyor mu? Evet çöküyor. Ama ben Allah'a günde yetmiş defa istiğfar ediyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu bahsediyor. Ya Allah Kur'an-ı Kerim'de bakın, geçmiş ve gelecek günahlarını peygamberin bağışladığı halde o hata yaptığı zaman Allah'tan bağışlama diler.
Ve Allah Fetih Suresi ikinci ayette ne diyor? Ta ki Allah senin gelmiş, senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlasın, sonra olan nimetini tamamlasın ve seni doğru yola eriştirsin. O nimettir. Seni doğru yola eriştirsin. Neyle? Tövbe ederek. Sen bugün ey iman etmeyen kul, bak tövbe edenlerin durumunu bak, sen de halini düzelt. Halini düzeltmezsen bütün hayat kalacak böyle ve sonunda da imansız öleceksin. Ey müminler, bizler de dikkat etmemiz gerekiyor ki Allah Subhanahu ve Teala bize ayetlerde tövbeye etmeye, hatamızı, yanlışımızı, dinde aşırı gittiyse onlar hata hatamızı düzeltmemiz ve günahlarımızda Allah'a tövbe. Bu tövbe büyük günahlarda büyük tövbe, küçük günahlarda istiğfar ve nafile namazlarıdır deniyor. Bakın nasuh tövbe, hani diyoruz ya, samimi bir tövbe nasıldır? Sahabeden Muaz bin Cebel radıyallahu anh diyor ki nasuh tövbe işlenen günahtan pişman olmak, Allah-u Teala'dan mağfiret dilemek, bağışlama dilemek, bir daha öyle bir günah işlememek demektir. İmam Beyhaki'de bunu bulunuyor. Ama bugün değerli kardeşlerim, vaktinde tövbe etmemiz gerekiyor. Güneş batıda. Allah için tövbe etmemiz gerekiyor. Pişman olmamamız, olmamız gerekiyor. Bir daha o günaha dönmememiz gerekiyor. Kimin hakkı varsa hakkını da vermek gerekiyor. Bu beş şartı uygulamamız gerektiğini deniyor. Bu tövbenin şartları ve kabul olmanın sebepleridir. Çok tehdit eden hadisler bir gün okudum bunlarla alakalı değerli kardeşler. Öyle bir şeyler karşıladım, kafam durdu vallahi. Öyle bir hadisler. Bizim Allah Subhanahu ve Teala gözümüzün önüne açıyor bunları. Tehdit eden hadisler çok vardı değerli kardeşler. Sahabeden Ubeyde İbn-i Ka'b nasuh tövbe nedir? O da ben de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun sorulduğunda şöyle dedi. Aşırı bir şekilde, aşırı da hani o haddi aşarak işlediği günah işlediğinde zaman pişman olmaktır. O anda pişmanlık beraber Allah'tan mağfiret dilemen ve bir daha o günahı ebediyen işlememendir. Ebediyen işlememendir. Ey evet değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala muvahhid kullar olarak Rabbinize, Rabbinizin bizlere her daima görmekte olduğunu bilmekteyiz. Evet, biz biliyoruz ki bunu. Fakat biz her zaman bu bilinçle hareket edebiliyoruz mu? Biliyoruz. Ama bu bilerek şeyle hareket ediyoruz mu?
Bakın günün birinde sahabelerden, Allah onlardan razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biz münafık olduk diyerek geldiler. Resulullah neden böyle dediniz diye sordu sahabe. Ey Allah Resulü, biz senin yanındayken sadece ibadet ve zikre, zikri düşünüyoruz. Fakat senin yanından ayrıldıktan sonra tekrar dünya işlerine dalıp bunları unutuyoruz dediler. Resulullah ise onların, onlara gülümsedi ve şöyle buyurdu. Eğer her zaman bu halinizi koru, korursanız melekler sizinle musafaha ettiğini görürdünüz. Yani musafaha bizim deyimizle el tutma, el tutulmaktır musafaha. Bu sebeple bir saatinizi ibadetle, bir saatinizi dünya işlerine ayırın. Yani bir orta yol. Hani demosa bütün ibadetleri yap, sadece dünyayı terk et. Bunu demosa. Biz tövbe eden kullardan olmamız gerekiyor. İstiğfar eden kullardan olmamız gerekiyor. Ve iman etmeyen kullara da büyük bir tövbeyle tövbe etsinler ve dinine, Allah'ın dinine dalsınlar. Allah Subhanahu ve Teala bizi tövbe eden kullardan eylesin, istiğfar eden kullardan eylesin, Allah'ın hakkını yerine, yerine getiren kullardan eylesin. Allah Subhanahu ve Teala kalbimize imanı, ihlası ve zuhdu yerleştirsin. Kalbimizden her bir kötülük atsın. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun ve aqimus salah.